Bir gün pişman olursan ve aklının bir kenarında hala duruyorsan, sakın çekinme, ne olur, bana gel. Ben seni yine severim. Eğer her şeyin bittiğini düşünüyorsan, herkesten ölesiye nefret ediyorsan, beni çaresiz bıraktığın gibi seni çaresiz bıraktılarsa bir deniz kenarında ve denizin koynuna yatmak istiyorsan usulca, sakın düşünme, ne olur, bana gel. Ben seni yine severim. Olmaz dediğin her şey bir bir olduysa, sen seher vakti gözlerini kapatıp güneşe koşar adım yürümenin hevesindeyken, karanlığı bir diyet gibi yollarına serdilerse, mevsimler acımasızca geçerken, günler bir türlü geçmek bilmiyorsa, bütün saatler acımasız, bütün saatler gözüne düşman görünüyorsa ve vazgeçemediklerin senden vazgeçtiyse, sakın üzülme ne olur, bana gel. Ben seni yine severim. Mahkum edilmişsen kalabalık bir yalnızlığa, tir tir titriyorsan kimsesizlikten, güvendiğin o koca dağlar üzerine devrilmişse, enkazında kalmışsan umutlarının, korkma. Sevdanın gölgesi gitmedi hala buralardan. Yalın ayak kaldıysan kışın ortasında ve üşümek seni hala korkutuyorsa, yalnızken, sakın bekleme, ne olur, bana gel. Ben seni yine severim, yine severim.